Barış Pehlivan, Cumhuriyet Gazetesi. Menzil şeyhinin adını taşıyan kişiye özel kıyak. Sabahın erken saatleri. Halk TV'deki Açıkça'yı izleyen bir dostum aradı. Yarı uykulu bir halde açtım telefonu. Meğer bir konuşmama örnek vermek istemiş. Çok kez söylediğim o sözü canlı yayında tekrarlamıştım. 15 Temmuz sonrası boşalan koltuklara olması gerektiği gibi liyakat sahibi insanlar mı oturacak, yoksa yine alnı secdeye değiyor kriteri esas alınıp bu kez başka tarikat mensupları mı devlete doldurulacak? Maalesef ikincisi oldu. Telefondaki dostum anlattı. Baktım doğru. Ben de size aktarayım. Bundan 3 ay önce PTT çalışanlarına dair yönetmeliğin değiştiği resmi gazetede duyuruldu. Eski yönetmeliğe göre PTT'de hukuk müşaviri olmak için en az 5 yıl aktif avukatlık yapma şartı vardı. Öyle ya, PTT'deki avukatların amiri konumundaki kişi avukatlığın ne olduğunu bilmeliydi. O deneyime sahip olmalıydı. İşte bu şart 13 Mayıs'ta değiştirildi. Yeni yönetmeliğe göre avukatlık ruhsatınızın olması ve 3 yıl PTT'deki herhangi bir departmanda çalışmış olmanız hukuk müşavirliği koltuğuna oturmanıza yetecekti. Dikkatinizi çekerim. 5 yıl avukatlık yapma zorunluluğundan hiç avukatlık yapmasa da olur, ruhsatı yeter hale getirildi o kritik koltuk. PTT'de pis kokular yükseliyordu. Sanki özel biri için yönetmelik değiştirilmişti. Ve maalesef tahminler doğruydu. 4 Ağustos'ta yeni bir isim PTT'nin hukuk müşaviri oldu. Adı Muhammed Raşit Köse. PTT'de uzman yardımcısı olarak çalışıyordu. Ruhsatı vardı ama hiç avukatlık yapmamıştı. Yani bu şart tutuyordu. Dahası tam da yeni yönetmeliğin 3 yıldır çalışıyor olsun şartı da adeta onun için biçilmiş kaftandı. Köse 3,5 yıldır PTT'de görev yapıyordu. Muhammed Reşit Köse'yi aradım. Hiç avukatlık yaptınız mı diye sordum. Ruhsatnamem var dedi. Biliyorum 2020'de aldı ama işte sanık savunmadan, adliyelerde ter dökmeden, hakim yüzü görmeden avukatların bağlı olduğu hukuk müşaviri oldu. Her şey yasal, her şey kılıfındaydı. Sorularıma pek yanıt vermek istemedi Köse. Misafirlerim geldi, bu odada boyanacak diye görüşmeyi kısa kesti. Halbuki daha soracaktım. İsminizi Menzil Tarikatı Şeyhi Muhammed Reşit Erol'dan aldığınız iddiası doğru mu? Ah ki ne ah! Devletin tüm kurumları çürüyordu. 182 yıllık PTT de bundan nasibini alıyor. Merak ediyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan artık seçim sattım haline girdik dedi. Merak ediyorum. AKP'nin seçim sürecindeki en üstteki reklam ajansı ne olacak? Yani iktidar için en kritik seçimde ana stratejiyi ve görev dağılımını kim belirleyecek? Kısacası Erdoğan yeni Erol Olçok olarak hangi ismi seçecek?
Ve acaba büyük paraların döneceği bu süreçte o ajans Fahrettin Altun etkisinde mi yoksa Hamza Dağ'ın kontrolünde mi olacak? Peki ya AKP'nin eski tanıtımdan sorumlu ismi Mahir Ünal'ın varlığı hissedilecek mi o ajans üzerinde? Bu sorular şu an iktidar partisinde yoğun olarak konuşuluyor. Hatta kavga nedeni bile oluyor. Benden söylemesi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.